Evet çocuklar, bilmelisiniz ki bizim için sizin gülümsemenizden daha büyük bir mutluluk, kalbinizde yer etmekten daha geniş bir ünvan yoktur. Atatürk'ün çocuklara çocukluk hediyesi olarak verdiği bir armağan olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın bu yıl yüz birinci yılını kutlayacağız. Ülkemizde doğan her çocuğa doğar doğmaz verilen ve elinden asla alınmayan hediye olan yirmi üç Nisan'ı çok beklediğinizi ve çok istediğinizi biliyorum. Biz de öğretmenlerinizle birlikte sizler için yirmi üç Nisan'da evlerimizde şenliğe var mısınız diyerek yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümüne yakışır, sizlerin de evden katılabileceğiniz on dört farklı atölye çalışması ile beş günlük bir hediye hazırladık. Bu bayram ister istemez hüzünlü ve mahzunuz. Önceki bayramlardaki aynı coşkuyu hissedebileceğiniz, neşemizden, sevgimizden, coşkumuzdan hiçbir şey kaybetmeyeceğiniz, sizin için hazırladığımız bu hediyenin hakkını verdiğiniz, evlerinizi bir bayram yerine çevirdiğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Özlediğiniz o eski bayramlara kavuşmanız için biraz daha sabredeceğiz. Önlemlere hep birlikte uyacağız. Nice güzel bayramlarda sağlık ve mutlulukla buluşmak ümidiyle başta yirmi üç Nisan'ı armağan eden Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını bir kez daha şükranla yad ediyorum. Ailenizle, öğretmenlerinizle, arkadaşlarınızla birlikte sizlere nice güzel bayramlar diliyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı tebrik ediyor, sizleri sevgiyle kucaklıyor ve gözlerinizden öpüyorum.